Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden merhabalar. Değerli Y K S maratonundaki öğrenciler, Ö S Y M'nin yayınlamış olduğu Y K S başvuru kılavuzunu referans alarak Y K S'ye başvuru tarihleri, başvuru sürecinde neler yapmamız gerektiği ve başvuru sürecinin nasıl işlediği ile ilgili size bilgi vermek istiyorum. Ö S Y M sistemi üzerinden yapılan ve dört Şubat iki bin yirmi bir tarihi itibariyle başlayan Y K S başvuruları iki Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar devam edecektir. Y K S başvurularınızı yapabilmeniz için öncelikle Ö S Y M aday işlemleri sisteminde bir kaydınızın olması gerekmektedir. Peki bu kaydı nasıl oluşturabiliriz? Fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı olan adaylar bir başvuru merkezine gitmeksizin E-Devlet uygulaması üzerinden Ö S Y M aday işlemleri sistemine kayıt olabileceklerdir. Bu durumdaki adaylar Ö S Y M aday işlemleri sistemine kayıt olduktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sisteminde de ortaöğretim bilgileri bulunuyor ise bir başvuru merkezine gitmeksizin iki bin yirmi bir Y K S başvurularını başvuru süresi içinde bireysel olarak yapabileceklerdir. Ve başvuru süresi içinde sınav ücretini ödeyerek başvurularını tamamlayabileceklerdir. Fakat Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı olmayan veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartında fotoğrafı olmayan adaylardan Ö S Y M aday işlemleri sisteminde de geçerli bir fotoğrafı bulunmayanlar Milli Eğitim Bakanlığı e-okul sisteminde ortaöğretim bilgileri bulunuyor olsa dahi iki bin yirmi bir Y K S başvurularını sınava başvuru süresi içinde bir başvuru merkezinden yapacaklar ve sınav süresi içerisinde sınav ücretini ödeyerek başvurularını tamamlayabileceklerdir. Ayrıca sınav başvurusu sırasında adayların H E S kodlarını önceden hazır etmeleri gerektiğini ve başvuru sırasında H E S kodunun sisteme girilmesinin zorunlu olduğunu da vurgulamak isterim. Ve öğrenci kaç oturum için sınav başvurusu yaptıysa üç Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar oturum başına doksan Türk Lirası ödeme yapmalı ve Ö S Y M'nin aday işlemleri sisteminden kontrolünü sağlayıp ödendi ibaresini mutlaka kontrol etmelidir. Videomuzun sonuna gelirken beni dinlediğiniz için teşekkür eder, tüm öğrencilere başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.